Bir yılı daha geride bırakıyoruz. 2023 vatandaşlarımız için ne hissettiriyor? 2024 deyince neler bekliyorlar? Hepsini soracağız. Sokak Ağzı Beşiktaş şimdi başlıyor. 2023 Türkiye deyince aklına ne geliyor?
Aklıma pahalılık geliyor.
Değil mi?
He.
Başka?
Sen fiyatları soruşturuyorum, bakıyorum fiyatlara bak. Bana bakma ben.
Eskicisin.
Tamam fiyatlara mı bakmayın marketlerde.
Hurdacı mı eskici mi hangisi?
Hurdacı eskici ikisi de aynı.
İkisi de aynı. Nasıl peki? Geliyor mu bir şeyler?
Yok bir şey çıkmıyor, yok öyle yok. İş yok.
Aa, eskiden çıkıyor muydu?
Eskiden çıkıyoruz, şimdi iş yok. Her şey.
İnsanlar yenisini alamıyor ki eskisini versin.
Evet evet öyle. Pahalı, her şey pahalı yani.
Tamam. 2024'ten beklentin ne?
Daha bir pahalanacak her şey.
Hı.
Yani o aşağı inecek bir şey yok. Her şey yükseliyor. Görmüyoruz yani bir indiğini.
Emekli misiniz?
Emekli olacağım. Oldum yani, oldum, emekli oldum.
Emekli olacak. İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Beklentiniz var mı, maaş beklentisi?
Maaş bilmiyorum artık ne verirlerse alacağız. Elimizden bir şey gelmiyor.
Allah ne verdiyse.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Bende iz bırakan deprem.
Siz yaşadınız mı depremi, hissettiniz mi?
Yok, yaşamadım. Ben Orduluyum.
Hı.
Yaşamadım.
Çok üzücü.
Ama hissettik tabii ki, yani onlarla biz de yaşadık.
Evet. Peki 2024'ten ne bekliyoruz?
Enflasyon süreci
Hı.
çok iyimser gözükmüyor yani.
2023 Türkiye deyince ilk aklınıza gelen ne?
Beşiktaş'tan başka bir şey düşünmem ben.
Peki 2024 beklentisi var mı Beşiktaş için?
Vallahi başkanımızdan güzel bir kadro kurup bizi şampiyon yapmasını bekliyoruz.
Hı.
Başka bir şey düşünmüyorum ben. Benim hayatım siyah beyaz.
2023'te en mutlu olduğunuz an aklınıza böyle ne geliyor ilk?
Fenerbahçe'yi Kadıköy'de 10 kişiyle yenmemiz.
Sizin için?
Arkadaşlar Fenerbahçeli.
Geçen hafta 3-1 yendik ya arkadaşları. 2023'ün en zevklisi o.
Peki 2024 beklentiniz nedir?
Fenerbahçe'nin şampiyon olması. Madem konu oradan geldi.
Olayımız futbol diyorsun.
Biz futbol.
İlk ne geliyor aklınıza 2023 deyince?
Seçimler.
Seçimler geliyor.
Seçimler felaket bir şeydi. İstemediğimiz, beklemediğimiz sonuç çıktı. Halkın takdiri diyeceğiz veya başkalarının takdiri. Şüpheli şeyler yaşamamız gereken yıllardan biriydi. Ama biz bunu hiç hak etmiyoruz. Hele bu çeyrek asrı asla. Ve Türklüğümüzden çok şeyler kaybettiriliyor bize. Kasıtlı, bilinçli, isteyerek yapılıyor bunlar.
Bunlara ben tamamen karşıyım. Benim özüm sözüm de bu.
2024 Türkiye'sinde ne bekliyorsunuz? Nasıl bir hayal ediyorsunuz?
Bundan daha beterini bekliyorum. Çünkü daha önceki yaşantılarımız, gördüklerimiz, şahit olduklarımız bize önümüzde göreceğimiz olumlu bir şey vaat etmiyor. Adam gibi adamların öne geçmesi lazım. Topluma görünmesi lazım. Toplum olarak da o insanları desteklememiz gerekiyor. Emekli grubumuz var ki Allah akıl fikir versin. Ama gençlerden çok umutluyum. Gençlerden çok umutluyum. Gençlerin 4'te 3'ü aklı başında olgun. Emeklilerin de tamamen zıttı. Ben onların Z kuşağı dediklerinin dedelerini hissediyorum kendimi. Bu şekilde benim inancım da bu yolda. Bu şekilde bizlerin renk, din, ırk, mezhep ayrımına karşıyız hiçbir zaman. Ama bu ülkeden ben umutlu değilim. Daha kötüsünü olacak diye korkuyorum.
2023 Türkiye dediğimizde her yer kabus, her yer sıkıntı, her yer problem. Hele bizim ülkemiz için inanılmaz kötü bir yıl.
2024 beklentiniz nedir peki?
Vallahi 2024 beklentiyle olacak işler değil bunlar. Bunlar altyapıyla bağlı, insan ilişkileriyle bağlı, üretmeyle bağlı, eğitimle bağlı. Bunların tamamı da bizde olmadığı için 2024 2023'ten daha kötü olur. İyi olma olasılığı yok.
Umutsuz.
Nasıl?
Yeni yıldan umudunuz yok pek.
Hiç yok, hiç yok. Bu ülkede geleceğe yönelik umut beslenecek bir durum yok ki. Tepeden tırnağa bu ülkede bir iş olması lazım. Reform olması lazım. İnsanların kendine güveni gelmesi lazım. Gençlerimizin eğitim, öğretimde, hak, hukuk, adalette, istihdamda ne yazık ki üreten bir toplum değiliz. Tamamen tüketime dayalı bir toplum olduk. Bunun da bedelini çok ağır ödüyor. Ülke olarak çok ağır ödüyoruz. Bunun tedbiri çok geç kalındı. Bunun tedavisi 3-5 senede, 10 senede, 20 senede tedavi edilecek bir olay değil. Herkes aklını başına toplaması lazım. Yani gerçekçi olmak lazım. Biz günü kurtarma politikalarıyla bu hale geldik.
2023 Türkiye dediğimizde ne geliyor aklınıza ilk?
<laughs> 2024'ün daha beter olacağı. Yani bugünleri bile arayacağız. Çünkü kötü bir yönetimimiz var. Yalandan öyle televizyona çıkıp şov yapmayla bu işler olmuyor. Ben ustabaşılıktan yetiştim. Üretmenin ne olduğunu biliyorum. Zorluğunu da biliyorum. Çok da kavgasını verdim. Beni özel sektör bile tehdit etti. Değişiklikler yapmayın diye. Onun için üretemeyen bir toplumuz biz. Sadece yalan üstüne kurulu bir düzende yaşıyoruz. Yalan. Mükemmel şekilde yalan. İbadethanelerde yalan, siyasette yalan, her yerde yalan. Ha, ne oluyor ya? Bize bir türlü gerçeği göstermiyorlar.
Bir de gerçekte yüzleşmek toplumun işine gelmiyor galiba. Yalana daha çok güveniyorlar ve inanıyorlar. İlginç bir şey bu. Hakikaten araştırılması lazım. Celal Şengör diyor ya, toplumların keşfettiği ilk şey yalan söyleme sanatı diyor. Hakikaten de doğru söylüyor. Yani bu yalanlara nasıl inanıyoruz ben anlamıyorum. Adam hayatında bir kere diyorsun kitap okumaz, kitaba inanır. İş yapmaz, işe inan. Yani yalan üzerinde hayal alemi.
Peki 2024'te değişir mi bir şeyler? Var mı beklentiniz?
Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü değişimi sağlayacak olan yönetimlerdir. Üstüne koyamıyorsun çünkü. Üstüne koymadığın sürece gelişemezsin. Mümkün değil. Cehalet bizi yönetmeye başladı yani. Biz cehaleti ortadan kaldırmaya çalışırken tam tersine döndü sistem. Bu şekilde ne bileyim ki düzelsin. Mümkün değil. Genç nüfus var diyorlar bizde. Ya bizim geceleri uyumamamız lazım. Çalışmamız lazım, üretmemiz lazım. Bütün dünya ülkeleri böyle çünkü. Adamlar böyle yan gelip yatmıyorlar ki bir şeyi geliştirirken gece gündüz deniyorlar, uğraşıyorlar, üstüne koyuyorlar, yanlış yapıyorlar, doğru yapıyorlar ama sonuçta bir yere geliyorlar. Biz bunların hiçbirisini yapmıyoruz ki. Akşam oldu mu televizyonda rahat. Hint dizileri de güzel. <laughs>
Pahalılık.
Pahalılık. 2023 Türkiye dediğim zaman aklınıza ne geliyor?
Vallahi hep acı geliyor, hüsran geliyor. Depremler, savaşlar, bir de pahalılık en çok önemlisi. Pahalı.
Pahalılık değil mi?
Evet, çok pahalı hem de. Fakir fakir oldu, zengin zengin oldu. Yani ortası yok yani oldu.
Peki 2024 ne bekliyorsunuz ülkemizden?
Hep böyle sevgi bekliyoruz, böyle saygı ve sevgi. En önemli bir de en çok sevgi ve saygı ve de imanı bütün olacak. Yani acıma böyle acıma hissi olacak böyle her şey böyle vicdanlı olması lazım.
Vicdanlı olsun.
Evet, aynen öyle olması lazım. Bir de biraz pahalılık da aşağı düşsün.
2023 Türkiye dediğim zaman ilk aklınıza ne geliyor?
Ay hiç söylemeyeyim.
Tamam, 2024?
Söylemeyeyim.
Para, para, para.
Ona hiç söylemeyeyim.
Para, para, para. Napolyon mu geliyor aklınıza?
<laughs> Evet, paradan başka hiçbir şey düşündüğümüzde her şey pahalı.
2024'ten beklentiniz var mı?
Yok, çocuklar sizlerin beklentileri olur inşallah. Benim beklentim 75 yaşına girmişim yok ama benim çocuklarımın var. Var, var, var.
Ümit yok yavrum, ümidimiz yok. Allah sizin yardımcınız olsun gençler.
Evet, çok üzülüyorum sizleri görünce, çok. Allah, ne diyeyim? Gayret kuvvet mi versin?
Allah da vazgeçti bizden zaten.
Aklıma ne geliyor? Zarar, ziyan, kötülük, yokluk, açlık. Ya bundan daha kötüsü ne olabilir ki?
İşçiler memnun değil.
İki emekli oturuyor burada.
Emekliler memnun değil.
Sırf çayı buradan 5 lira içelim diye buraya geliyoruz, kahvehaneye gitmiyoruz. Orada 15-20 lira içebilelim diye burada içiyoruz kahve çayı. Bizim burada oturmamızın sebebi bu. Bir simit bir çay alsam şimdi 20-25 lira para. 3 öğün hesapladığınız zaman 75 lira yapar. Aya vurun bakın kaç para yapar. Aldığımız belli zaten emekli maaşı.
Peki emekli maaşları ne kadar olur sizce? Zam gelir mi?
Vallahi bu hükümete kalırsa geleceğini sanmıyorum.
Yok yok gelecek.
Yani
Mesela hesaba göre %36 diyorlar orada aşağı yukarı. O da 11-11.500 para yapacak.
sarayın gideri azalır. Onun için yapmaz.
Yani bunu yapacak kişiler yok mu? Vardır. İlla ki hallolur. Ama nasıl hallolur? Onlar daha iyi bilir bizden.
Bizim başımızdakiler düşünmüyorsa vay garibanın, emeklinin haline yani. Ya olacak olan şey yine de bu fakirlerin, emeklilerin, işçilerin daha doğrusu. İşçiler halen bağırıp çağırıyor. Hiç kimse onlara kulak veren yok. Tazyikli su sık, ilaç sık, bilmem ne yap. Dayak yiyenler, tekme yiyenler.
Şimdi hırsızlar çoğaldı, hırsızlar.
Yani
O para, kara paralar şimdi çıktı ortaya. Da şimdiye kadar neredeydiler onlar?
yola çıkmaktan korkuyor.
Neredeydiler onlar şimdi? Bilmiyorlar mıydı? Hepsi biliyordu. Ne oldu da şimdi ortaya çıktı? Ne oldu? İnşallah gerisi de gelecek. İnşallah gerisi de gelecek. Hay bana 15 bin lira verse ne oldu? 20 bin lira verse ne oldu? Çok çok ben çayı giderim kahvehanede içerim, burada içmem. Benim lüksüm bu olur. Başka bir lüksüm olmaz.
Bir şey gelmiyor mu aklınıza?
Yok, gelmiyor.
2023 Türkiye deyince.
Biz Kıbrıs'tan geldik.
Aa, Kıbrıs'tan, ne güzel, Kıbrıslısınız.
Evet.
Buraya mı yerleştiniz yoksa tatil amaçlı mı?
Yok yok, tatil amaçlı.
Aa, ne güzel. Peki nasıl oradan Türkiye'ye bakmak nasıl? Nasıl görünüyoruz oradan?
Önceden bize göre biz daha pahalıydık. Şu anda siz dengede, hatta biraz daha yukarıdasınız.
Biz daha iyiyiz yani Kıbrıs'a göre.
Hayır. Siz daha pahalısınız.
Ha, biz daha pahalıyız.
Evet, önceden bizim iki katlı fiyatlar orada.
Ha.
Şimdi siz bizi yakaladınız, geçtiniz de fiyatlar da arttı yani.
Biz öndeyiz, her zaman öndeyiz.
<laughs>
<laughs> 2023 Türkiye deyince aklınıza ne geliyor?
2023 Türkiye deyince Cumhuriyetimizin 100. yılı geliyor.
Hı hı. Peki 2024 Türkiye deyince ne bekliyorsunuz?
2024'te Türkiye'nin daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ben o kadar karamsar değilim.
Harika, ne güzel.
Çünkü hiçbir şey dibe vurmadan düzelmez.
Hı hı.
Sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da pek durum öyle iç açıcı değil yani.
Hı hı.
İşte işsizlik olsun, enflasyon olsun, onlar bize göre daha zengin oldukları için biraz daha bundan az hasarla geçiyorlar.
Değil mi?
Ama 2024 yılı Türkiye için daha iyi olacak.